Aynı Kızlar ikinci bölüm. İyi seyirler. Anne hadi çok yoruldum ya, yatalım. Ben de anne ben de yoruldum. Ya neden boşa şey, şey oluyor? Açılıp kapanıyor. Korkuyorum. Korkma sen. Ya ben de korkuyorum. Çocuklar korkmayın, tamam. İşte geldik. Tamam anneciğim. Kızım neden kucağımdan sıçrıyorsun? Komik mi? Ya ama hadi kızım geçti. Tamam mı? Hadi üstünüzü başınızı giyinin. Yatıyorsunuz doğru yatağa. Tamam yatıyoruz. Pijamalarımızı giyelim, siz gidin. Tamam biz gidiyoruz kızım. Hadi ben siz burada bekliyorum. Kapıyı da kapatayım, açık kalmış. Tamam. Çıkarttım. Hı. Hadi kardeşim giyinelim. Tamam. Şimdi pijamamı giyeyim. Ha, şöyle. Ay birazcık sokamadım. Heh soktum. Hadi sen de giy. Tamam ama biz neden yatıyoruz ki şimdi ya? Şurada mıydı benim kıyafet? Yok. Nerede benim de? Kıyafet nerede benim? Ha? Şu. Şuydu. Benim kıyafetim. Hadi yatalım kardeşim. Korkuyorum. Ben de. Ay bir şey diyeyim mi? Çocukları okula yazdıralım mı? Olur. Tamam hadi giyinelim de yatalım, sabah olsun yazdırırız. Tamam. Aldım, giyelim hadi. Tamam. Hadi ver de. Benim pijamamı al. Tamam. Yarın yerleştiririz ya. Çok yorulduk değil mi? Evet yani. Ayakta bile zar zor duruyorum ben. Ben de hadi. Yatalım en iyisi, tamam. Ay gıdık bagıdık maşallah. Ay doğru maşallah ya. Hadi neyse uyuyalım, çocuklar uyanacak. Aa doğru. Hadi uyuyalım. Tamam. Beş saat sonra. Piş, piş, piş. Piş, piş, piş. Piş, piş, piş. Piş, piş, piş.
Piş piş piş. Piş piş piş. Ya Lili yapmasana. Ya tamam ya. Ya tamam ya. Sabah olunca. Ay sabah olmuş. Ay. <coughs> Ay ya neler bana da ya. Ay bugün en heyecanlı gün. Ay. Ay ne yapıyoruz biz? Kızlar. Kızlar. Bugün biz çocukları yazdırıyoruz. Ay çok güzel olacak. Oy oy oy. Ne? Çocukları yazdırıyoruz. Ay çok güzel oluyor. Ay çok güzel olacak. Ay çok güzel olacak. Ay çok güzel çocuklar çocuklar. Hmm. Ay oh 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 canıma değsin. Neyse bu kadar çıldırmayalım da bu kadar çıldırmayalım da hadi ya kendimize bakın falan filan yapalım, heyecanlandım. Ay tamam heyecanlanma Lili. Hadi yapalım. Tamam hadi. Ay çok yoruldum. Çok heyecanlandım. Ben pembeyi seçtim. Ya ben pembeyi seçtim. Ver şunu. Gözümüz pembe. Maske pembe. Değil mi? Evet. Saçma. Neyse ben de bunu alayım bari çiçekli. Ya da şunu şunu alayım. Avokadolu. Ay çok güzel. Ay kızım versene onu. Ay hadi hazırlanalım. Tamam. Ah, üstümüzü giydik şimdi. Şeylerimizi giydik, montlarımızı. Hadi şimdi çocukları uyandıracağız. En şanslı günümüzde. Evet. Ay bulamayız. Nasıl bulacağız anahtarı? Biliyorum ben. Çocuklar gizli yeri saklıyor anahtarları. Biliyorum ben. Dur gez, gez, getireyim. Bak hadi. E, şu delikten geçmeye çalış. Allah! Dizim. Oy canım. Öf ya. Ne oldu, bir şey mi var? Yok bir şeyim yok. Yok ya. Sen de hemen geliyorsun ya. Ya hani birbirimizi kızmıyorduk? Ya. Of.
Şey, hadi. Ya neden yapıyorsun ya? Neden? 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 Ay şimdi onun sırası mı doğru? Ana, ay anahtarı bulmamız gerekiyor. Tamam. Şu deliklerden gireyim. <coughs> Ay girdim ama şu kalemi düşürdüm. Hı, girdim. Anahtarı ben bulurum. Tamam. Anahtarı ben bulurum. Tamam. Ay. Nerede bu anahtar ya? Ya şurada galiba. Burada galiba. Galiba buldum. Tamam. Şurada. Ay burada. Ha, tamam. Kapılarını kilitleyeyim de çocuklara bir şey diyeceğim. Çıkır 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 çıkır. Hadi şöyle çıkırt. Çıkırt. Kilitledim. Anahtarı da cebimde dursun şöyle. Cebime koyayım. Heh, koydum. Hadi ya çok güzel olacak. Ay anne şimdi sabahmış uyan. Ay sabah mı olmuş? Aa yataktan düştük. <laughs> Çocuklar, çocuklar açın kapıyı hadi anahtar. Hadi çocuklar açın kapıyı. Çocuklar, kalbim kırılıyor. Tamam, o kadar da bağırma. Kalbim, kalbim. Ama ne yapayım? Ama ne yapayım, ne yapayım ya, ne yapayım, ne yapayım? Çocuklar açın kapıyı, çocuklar. Kırıyorum. Geliyoruz. Geliyor annesi. Annecik geliyor. Kapıyı kırıyorum. Bam! <laughs> Annem. Ay. Çocuklar korktunuz mu? Anne çocuk küçük. Ben de kızım. Çocuk kork. Kız ah. Kızım korktun mu? <laughs> Özür dilerim. Anne ben seni çok özledim. Ben de kızım gel, gel artık sizi okula yazdıracaktım ama ilk önce bir bak makyaj yapayım ilk önce sana be. Tamam anne yap yap yap. Şu koltuğu getireyim tamam.
Çocuklara genelde makyaj yapılmaz ama sana bir, bir kere yapacağım. Ama sadece bir kere bak. İyi tamam tamam. Söz mü? Söz. Tamam hadi o zaman yatıyorum bunu. Çık. Ay bunun da sesi çok kötü. Getirdim. Hadi şimdi kızıma makyaj yapacağım. Canım kızıma. Ay anlık düştü. Hadi bakalım canım kızım. Şöyle. Ay anne çok güzel yoruyorum. Anne, evet anneciğim. Ruj. Anne sevdiğim. Hadi kızım hadi sürelim. Siz hala neden üzgünsünüz? Ya çok özledik birbirimizi. Kızıma makyaj yapalım hadi. Tamam anne. Hadi gel bakalım. Biz de şu yüz ifademizi değiştirelim. Oldu. Hadi bakalım makyaj zamanı. Lila bunu ne yaptınız? <laughs> Tamam tamam al. Aldım zaten. Ay tamam. Şimdi sana makyaj yapalım.
Ve biz de hazırız. O zaman çıkabiliriz. Tamam hadi çıkalım. Hı. Biz de makyaj yaptık. Ay yalnız bunun gürültüsü çok. Şuradan ses kısmı yerini açayım. Aa, sesini şöyle kıstım. Hadi kızım gel bakalım. Gidiyoruz. Anne çok iyi. Aa, düzgün çantayımızı hazırlamadık. Evet. Hı. Okul malzememizi koyalım. Zaten orada bize defter verecekler değil mi anne? Evet orada şeyleri götürmüyoruz, tabletleri. Evet getirmiyoruz. Size artık bir tane melek diyecekler. Bizi özleyecek misiniz? Özleyeceğiz. Ama kızım hadi giyinin. Adoyu. Hadi giyineyim kardeşim. Ben bunu giyeceğim. Tamam giy. Ben banana giyeceğim. Banana. Tamam. Ben de şey giyeceğim. Montunuzu giyin. Hava soğuk. Ya üf, tamam ya. Ama birazcık serin değil. Tamam. Kardeşim birazcık hava ısınmış. Tamam o yüzden çok sıkı giymeyelim. Tamam. Biz hazırız. Biz hazırız. Hah, aynen benim dediğim gibi. Hadi şimdi çıkalım çocuklar. Tamam çıkalım. Hadi bakalım. Hı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.